Anne hazırlanmışsın. Nereye gidiyorsun böyle?
Evet.
Yolculuk nereye?
İşten geldim şimdi. Ee, buradan herkese selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. İşten geldim. Şimdi Gamze kızıma gidiyorum. Onlar yeme- çaya bekliyorlardı. Babası da demiş yemek hazırlayın, yemeğe geleceğiz diye. Eşim aşağıda bekliyor.
Yani şimdi yani hazırlandın, nereye gidiyorsun?
Evet.
Bana niye söylemedin? Sürpriz sürpriz dediğinde bu muydu?
Tabii ki. Gamze kızımın yemeğini yiyeceğiz. Şimdi Ayşe de orada beraber gelin görümce onlar yemek hazırlamışlardır.
Hazırlamışlardı şimdi.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bize
İyi yolculuklar. <laughs>
orada babamla da görüşürüz şimdi aşağıda.
Aynen.
Arabayla gidiyoruz diye bir şey almadım üzerime ama.
Anne elin yine dolu, ne, ne götürüyorsun?
İşte ekmeğimi aldım. İşte bir şeyler aldım. Akşam gönderdim zaten Ayşe'yle.
Ne gönderdin? He.
Sen götürdün ya yavrum.
He doğru doğru ben.
Sen büyük bir sersemi.
Aynen. Gececeğim ya.
Benim ayağım kanıyor dur. Baban gözükmüyor. Çekmiş o.
Anne yine almış babam yanına birini. İsa abi almış yanına. Muhabbet koyu galiba.
Aldı baba, baba şey yarışı mı?
Evet.
<laughs> Ana sen.
Anahtar araba kullanma yarışı.
Ay, kullanma yarışı. <laughs>
Önünüzü falan mı oğlum?
Ha, neyi görmüyor? <laughs> Kötü. Kötü örnek oluyorsun baba.
Böyle oğlum oğlum. Yok oğlum ya, kötü bir örnek olur muyuz ya? Biz hep iyi örneklerin tarafıyız, yanıyız.
Bırak bırak şimdi.
Kötü örneklerle şeyimiz olmuyor bizim.
Sür de gidelim.
Gidelim mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Ee,
Veliköy'ü geziyoruz, evet.
bak.
Şimdi çekildi ama geri kaçtı.
Ali Hoca'nın yanından geçiyoruz. Allah kimseyi düşürmesin, düşmanımı dahi düşürmesin. Burası da yapmasın inşallah.
Evet, camimiz de burada.
Cami yeni cami.
Evet. Evet. Biz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz biz?
Güzel, güzel.
Uçur beni Celo, uçur beni.
Ne kadar güzel var, yemyeşil.
Yemyeşil değil mi?
Evet. Bahar ayrı güzel, yaz ayrı güzel, kış ayrı güzel.
Ben gelir, hoş gelir, löm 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 löm. Söyleyebildin mi?
Söyle.
Karga sesinden söyleyebildim baba.
<laughs>
Niye? Getir.
Gülsüm sana bir bilmece.
Ne?
Ben gider, o da gider, yanı başında tintin eder.
Ne acaba?
Sana bir soru.
Tabii ki, tabii ki gölge. Bunun vadesi mi dolmuş?
Yo. Ne var? Bunlar yük treni şey.
Yük treni bunlar.
Tabii.
Ben de dedim bu insanlar neresine gidiyor?
Bunların içine insan girmiyor. Bunların içine yük giriyor.
Neler taşıyorlar ne bilirsin. Değil mi?
Kömür geliyor, her şey geliyor bunların içine. Bak. Tren istasyonu burası. Çerkezköy tren istasyonu.
O trafiğe takıldık biraz. Uzun geldi bu, bu akşam yol ama.
Gülsün Hanım en sonunda yani <laughs> söyleyebildi yani, helal olsun sana. Yani söylemiyor söyleme dedik ama en sonunda dayanamadı, yine de söyledi yani.
<laughs> Ne yapayım, uzun geldi. Bayağı trafiğe takıldık orada. Babam niye çıkmadı?
İniyor anne şimdi, hazırlanıyor işte.
Ama
Biz geldik zaten. Birazdan eve gireceğiz.
bakalım kızlarım ne yapmışlar, ne hazırlamışlar.
Ne yapıyorsun baba?
Lastik.
Güzel olmuş.
Hadi gel.
Bir giremediniz içeriye.
Oğlum kapı açılmıyor ki.
Bahşiş mi istiyor?
Ne bileyim ben.
Sanki manitan gibi a, a, tuttun elinden çekiyor.
Ben her zaman çekiyorum oğlum.
Oynama o çocuk musun? He?
Çocuktan farkı yok ki.
Benim ruhum çocuk.
Ruhum. Doğru söyle.
Aha vallahi kapıda kaldık ha.
He.
Vallahi.
Asansörde kaldık. <laughs>
Vallahi.
Esas kaldık ya. Heh.
Heh.
Ha şimdi. Vallahi asansörde kaldık ha.
Vallahi ben
İşinin başındasın baba.
Ne arıyorsun anne?
Ya niye gösteriyorsun?
Ne yap, ne yaptınız yavrum bugün?
Teşekkür ederim canım.
He?
İşçiye gittik, sonra dolaştık biraz.
Teşekkür ederim canım benim.
Anca eve geldik, işte bir şeyler hazırladık.
Ne yaptınız bakayım? Bir yardıma ihtiyaç var mı bakayım mutfağa?
He, zaten bir oturdun on dönüm bostan yan gör Osman yaptın şu an.
Ya iş. Vallahi işten geldim oğlum. Oturdum biliyorsun kalkamıyorum.
Ha bak yeni gelin yapmışsın anne kendine.
Babama bak babama.
Şş, yeni gelin. Ee, bi- Bileziklerini de takmışsın.
Evet.
Kar.
Kuyu buldum, kuyu. Kuyu buldum.
Aa, bunu da vereyim mi? Vereyim mi bunu da?
Yeni gelin anne. Ne taktın?
Hatun taktı bunu bana. Bilezik, bilezik taktı.
Ayşe'nin Ayşe'nin şeyleri olmasın?
Gel bakayım.
Yo, sen taktın ya bana bunu, hediye aldın ya.
Gel bunu da ona tak.
Oo, sen iyi yere kapak atmışsın gelin hanım.
Ah.
Evet. Göstermem.
Nazar edeceğiniz.
Bana göstermem.
Ben kalkayım da az yardım edeyim. Sofrayı.
Ben sordum geline de. Yardıma ihtiyaç var mı kızım dedim. Yok baba dedi.
Yine sen bir bak istersen anne.
Ben bir bakayım. Ay.
Oğlum dur şunu neden bozarsın kızın şeylerini.
Ayşe, Ayşe borçlanma bak. Ben.
Uğraşıp uğraşıp duruyorum, beceremiyorum bir türlü bir şey.
Oğlum ben ne bil ben ne anlarım şey takılmadan. Evet. Siz e, kızımı gitti sanıyordunuz da kızım gitmemişti. Abisine gelmişti.
Evet.
E, o yüzden kızıma hep diyorlar e, ablalarımız hayırlı yolculuklar Allah kavuştursun diye yazmışlardı. E, kızım sen de şimdi ne zaman niyetin var?
Belli değil.
Belli değil. Hmm.
Sonra şimdi diyecekler ne zaman kavuştu.
Evet. E, abisine geldi dün akşam benim kızım. O yüzden e, yolculuğa çıktı sandınız ama yolculuğa çıkmadı.
Evet.
Şu anda da halihazır e, bizim yanımızda kızımız. Canı ne zaman isterse o zaman gidecek. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sen?
Hoşça kalın.
Ben de kızımla kalıyorum.
Evet.
Parmakçı Cellil'e like'larınızı atmayı unutmayalım.
Like'lara.